Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Lakkinu mevtâkum la ilahe illallah" buyuruyor. Ölülere telkinde bulununuz. Yani onlara la ilahe illallah'ı telkin ediniz. Telkin yapmak daha doğrudur. Yani kabirlere gidilip kişi defnedildikten sonra orada bir müddet durulup bu şekilde yapılır. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki defnedilen bir sahabi var. Ashab-ı kirama dönüyorlar. İstağfiru li ahikum fe innehu'l an yus'el. Yani buradaki kardeşinizi şimdi hesaba çekiyorlar. Onun adına sizler de burada istiğfarda bulunun. Bu da telkin hadisesine dolaylı olarak delil olur.
Bunlar doğru şeyler değil. Kabul edilebilir şeyler de değil. Bir kere bir insan vefat ettiği zaman artık onun bütün işleri bitmiştir. Peygamberimizin hadisinde de var. İzâ mâtel insânun kata'a amaluhu. İnsan öldü mü işi bitmiş. Kötülükler işleyip duranların ölüm geldiği zaman tevbe ettim demeleri tevbe değildir. Yani ölüm ölüm gelmiş daha ölmemiş ama ölmek üzere. Orada bile tevbesi kabul edilmiyor bu kişinin. E öldükten sonra daha ne olacak? Bitti her şey. Şimdi orada şey, kabrin başına gidiyor, süflörlük yapıyorlar. Hani ro- rolünü iyi oynasın diye. Sanki haşa ona bir Cenab-ı Hak bir yamuk yapacak da. Öyle şey mi olur ya? Bunlar son derece yanlış şeyler.